169. Mektûb. Bu mektup Şeyh Abdüssamed Sultanpuri'ye gönderilmiştir. Mürşid-i kâmil ne zaman ve niçin lazım olduğu bildirilmektedir. Alemlerin Rabbi olan Allahü Teala'ya hamdolsun. Peygamberlerin en üstününe aleyhisselam ve onun temiz âl ve ashabına bizden selamlar ve dualar olsun. Lütf ve ihsan ederek gönderdiğiniz kıymetli mektup geldi. Bizi çok sevindirdi. Bir şey soruyorsunuz. Yavrum, her şeyden önce istenilecek şey ve en çok aranılacak şey Allahü Teala'ya kavuşturan yolu bulmaktır. Fakat insan önce dünya işlerine dalmış, birçok ihtiyaçlarına sarılmış olduğundan pek kirli, çok aşağıdır. Allahü Teala ise her bakımdan yüksek ve kusursuzdur. Ondan feyz gelmesi ve gelen feyizlerin, marifetlerin alınması için verici ile alıcı arasında bir bağlantı, bir yakınlık yoktur. Bunun için bu yolu bilen ve gören bir kılavuz elbette lâzımdır. Bu kılavuzun hem alıcıyla hem vericiyle bağlantısı olması şarttır. Ancak böyle olursa aracılık yapabilir. Alıcı vericiye yaklaştıkça kılavuz kendini aradan çekmeye başlar. Talip yani alıcı matluba tam bağlanınca rehber aradan büsbütün kalkar. Talibi matluba aracı olmadan kavuşturur. Bunun içindir ki başlangıçta ve yoldayken aranılan şey rehberin aynasından başka hiçbir yerde görülemez. Sona erenlere rehberin aynası olmadan matlup kendini gösterir. Vasl-ı üryani hasıl olur. Bu zaman pir araya girerse başını keserim denilmesi sersemce, aptalca bir sözdür. Doğru yolda olanlar böyle konuşmazlar. Edepsizlik etmezler. Her istediklerini pirin bereketinde ararlar ve bulurlar. Vesselam. Vücut lütfu ilahi, hayat rahmeti kerim, ağız atiye-i Rahman, kelam fadl-ı kadim, beden binayı hüda, ruh nefhayı tekrim, kuvvet ihsan-ı kudret, duygular vaaz-ı hakim. Bu dünyada bilseydim ben neyim hem neyim var.